Maalesef dün yine aynı gün içerisinde Rize'de, Samsun'un Bafra ilçesinde ve Ordu'nun Fatsa ilçelerinde sağlıkta şiddet meydana gelmiştir. Hekime karşı fiziki saldırı meydana gelmiştir. Artık biz bu şiddetin tamamen ülkemizde bitmesini istiyoruz. Sayın Sağlık Bakanımıza buradan çağrı yapıyorum. Sağlıkta şiddet sadece hekimin darp edilmesi veya bir sağlık personelinin darp edilmesi olayı gibi görünecek bir olay değildir. Çünkü hekimin ve sağlık personelinin kamu hizmeti yaptığı düşünülürse ondan sonra gelecek hastaların muayenesini, teşhislerini, ameliyatlarını geciktireceği için, belki de onların gelecekte fark edilmeden bir hastalığın pençesine düşecekleri için sağlık sistemimizi tamamını bozmaya yönelik bir terör saldırısı olduğunu düşünüyorum. Lütfen sağlıkta şiddeti bundan böyle yasalar çıkararak terör suçlusu olarak, terör olarak nitelendirin. Ancak bu şekilde sağlıkta şiddetin önüne geçilebileceğine, bunun yanında eğitimin de vatandaşlarımıza bir hekimin ne iş yaptığını güzelce anlatılması, bir beklemenin, herhangi bir kurumda beklemenin şiddete neden olmazken ki gayet doğaldır, beklenebilir herhangi bir kurumda. Ama sağlık sistemini veren hastanelerde beklemenin bile sağlıkta şiddete neden olması asla kabul edilemezdir. Bu konuda vatandaşlara eğitim verilmelidir ve sağlıkta şiddet artık bir terör suçu kabul edilmelidir. Bizim bu girdaptan başka türlü çıkış şeklimiz yoktur. Değerli Sağlık Bakanımıza bu önerimi iletiyorum.